Aa, ne kadar garip bir heykel bu böyle. Ha, acaba sihirli tektonlarım onu dans ettirebilir mi? Hadi denemesini yapalım. Haydi başla. Wow! Ha, 4 ses çaldım. 4 kere şekil değiştirdi. 4 ayrı poz verdi. Ay, hadi bir daha yapalım. Siz de bizimle yapar mısınız? Tamam. Hadi başlayalım. Haydi başla. Wow! Ay, ay, bunu bir oyuna çevirelim. Tamam, buldum. Hemen geliyorum. Şu heykeli taşıyayım da şuradan. Ay, şu heykeli nereye koysam? Ay, buraya mı koysam? Ay. Ya. Neyse hadi. Sen burada dur. Ben şimdi oyunumuzu anlatacağım, tamam mı? Ay, çok güzel oldu, tamam. <clears throat> Evet, heykelle birlikte bu biraz önce oynadığımız oyuna bir tane müzik yaptık. Şimdi size onu çalmak istiyorum. Gel hadi gel hadi sen de gel. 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 Dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. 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 Müziği böyle. Oyunu da çok basit, bazı çok sade bir dansı var. Ben baştan sona bir kere yapacağım. Sonra bunun için bir kayıt, müzik kaydettim. O kayıtla birlikte yapacağız. Hazır mısınız? Önce bir kayıt, müzik kaydı olmadan yapalım. Bir beni izleyin isterseniz önce bir. Ben baştan sona bir yapayım. Siz nasılsa sonra hemen diye öğrenirsiniz. Geliyor. Haydi başla. Gel hadi gel hadi sen de gel. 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 Dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. Dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. Bu sefer öbür tarafa dönüyorum. Dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. Dön dön dönüyor, dur ve Zıplıyor. Çım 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 çım. Pum pum pum. Gel hadi gel hadi sen de gel. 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 Dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. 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 Çım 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 çım. Çım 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 çım. Çım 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 çım. Çım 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 çım. Bum bum bum. Gel hadi gel hadi sen de gel. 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 Hui. Kalbim biraz hızlanmış. Çok heyecanlandım ve çok keyif aldım. Şimdi bir de kayıtla birlikte yapalım. Herkes sandalyesini hazırlasın. Herkes etrafında ayağının, kafasının çarpabileceği şeyler varsa onları bir kaldırsın. Ben burada sehpalar vardı, sehpaları kaldırdım. Siz de sandalyenizi alın. Etrafta çarpabileceğiniz şeyler varsa onları kaldırın ve gelin. Hadi başlayalım. Ho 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 ho. Haydi başla. Gel hadi gel hadi sen de gel. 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 Dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. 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 Gel hadi gel hadi sen de gel. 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 Dön dön dönüyor, Ve zıplıyor, dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor, dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor, dön dön dönüyor, dur ve zıplıyor. Oyunumuz böyle. Bu oyundaki en önemli şey içinizden geldiği gibi o dört pozu yapmak. Yani o anda içinizden ne çıkıyorsa. Belki bazen çok büyük hareketler çıkabilir. Belki bazen çok küçük hareketler çıkabilir. Çım, çı, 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 tım, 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 gibi. Hiç fark etmez. İçinizden nasıl dört hareket çıkıyorsa onları yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bu videonun yanında bir de sadece müziğin kaydının olduğu bir video olacak. O videoyu açıp dilediğiniz gibi bu müzikle birlikte dört poz dansını yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.